Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir Fibo'yu nasıl kullandığımı, yani herkes kendine göre Fibo kullanıyor. Benim kullanış şeklim biraz daha farklı olabilir. Yani şimdi şuradan Fibo'yu buraya çekiyorum. Yani altında bakıyorsunuz. Şimdi şöyle bakarsanız 0.38 Fibo benim için çok önemli. Onun üzerinde mum kapattığı anda ilk etapta 78'de oyalanır. Sonra 1.27'de oyalanır. Sonra 1.78'de orayı kırarsa 2.5 veya 2.72 bizim için oyalanma yeri. Yani bunu aklınızın bir kenarına şu fiboları da koyun, aklınızın bir kenarına da koyun. Yani şöyle demek istiyorum. Yani burada bakın fark ettiyseniz bak 0.38'i kırıyor. 78'e geliyor. Bakın orada kırmızı mumla oyalanıyor. 1.27'ye geliyor. Orada oyalanıyor. Fark ettiyseniz oyalanıyor. Sonra 1.78'e geliyor. Orada da oyalanıyor. Bir düşüşler oluyor. Ama 2.5'tan sonra sert bir düşüş oluyor. Sonra bu fiboyu siliyorum. Devam ediyorum. Şu şekilde baktığımız zaman mesela gördünüz mü? Yani 0.38'in altında kaldığı için 0.61.8'e kadar inme durumu oluyor burada da. Yani şu yükselişin düzeltmesi 61.8'e kadar ve 61.8'in altında sadece bir mum kapatıyor. İki mum kapatsa biraz daha düşecek. 78'e kadar inebilir. Sonra yukarı devam ediyor. Şimdi şurada buradan sonra Fibo'yu tek tek şey yaparak bakalım. Bu bölümü geçtik. Şimdi şu bölümde baktığımız zaman Fibo'yu buradan artık tepeyi yaptı. Aşağı düşerse ben nereden alacağım bunu? Bakın burada 0.38'in üzerinde kapatıyor. Ama fiyat aşağı iniyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şurada bir de formasyon var. Formasyon burada üzerinde kapatamıyor. Ve fiyat gitmiyor. Sonra iniyor buraya fiyat aşağı. Bakın şimdi ne yapıyor. Sonra burada 0.38'in üzerinde kapatıyor ve fiyat 78. 78 çok güzel bir satım yeridir. Yani 0.78, 0.88, 1.27, 1.78 6, 0.38'i kırınca ilk TP alacağınız yer 78, 61.8 oralarıdır. Sonra 1.27 yukarı iki tane yeşil mum yaktığı zaman 1.27, 1.78 6, 1.61.8, 2.5 en tepede de. 2.5'u çok nadir yaparlar. Şimdi baktığınız zaman tam 78'den satış yaptığınızı düşünün ve artık buradan da düşüyor fiyat. Bakalım şimdi şöyle terse çektiğimiz zaman Fibo'yu Ne yapacağız biz? 0.38'in altında kapanış bekleyeceğiz. 0.38'in altında kapattı. Artık burada satım. İlk alacağımız TP yerimiz 0.78. Onun altında da kapattığı için bakın kapatıyor. Kaç tane mum kapatıyor? 1.27. 1.27. Yani bu 1.27'nin altında bir mum kapanıyor. Yani iki mum kapatsa o zaman 1.61.8, 1.78 6'ya kadar gitme durumu var. Ve altında 2.5 var tabii ki. Şimdi burada şu şekilde baktığınız zaman ne oldu? Yani buralardan SL'li alımlar denenebilir. 78'e geldiği zaman burada alım yapılması lazım. 78'de aldınız SL'li ama 2 mum kapattığı zaman hemen SL olacaksınız. 2 mum yeşil kapattığı zaman 78-88, özellikle 78-88 çok güzel çalışır. Şimdi biraz sonra farkına varacaksınız. 78-80 1.27'de alacaksınız. 1.27'de aldığınızı da şu şekilde takip edeceksiniz. Şöyle yapalım. Altında bu arada düşüyor. Şöyle baktığımız zaman bakın 0.38'in üzerinde kapatıyor. Formasyon da buna şey yapıyor, izin veriyor. Baktığınız zaman şöyle bizim formasyonumuz. Ne oluyor? Fiyat 0.38'in üzerinde kapattığı için 78'e kadar gidiyor. Çok güzel. Burada aldınız 1.20'de ve TP'yi 1.78, 0.78'e kadar beklediniz. Şimdi devam edelim. Bu da bitti. Alarm ötüyor. Şöyle yaptığımız zaman şu alarmı kapatayım. Şimdi artık fiyat bu dip, burasımız tepe oldu. Onun için bakın 61.8. 61.8, 57. Ben 57'de alırım genelde. 61.8'in altına 2 mum kapanış, şu 61.8'in altında 2 mum kapanış görürsem satarım. Yani kapatırım işlemimi. Bu şekilde buraya da geçelim. Bakın şimdi bu fiyat burada bu şekilde. Şöyle Fibo'muzu buradan çektiğimiz zaman şu şekilde. Bakın ne oluyor? Yine 78-88'in üzerinde kapatamıyor. Yani kapatsa da çok az küçük ince mumlar ve buradan da satılıyor. Burada 78'de 88'de satım ve aşağıya iniş. Gördüğünüz gibi çok güzel çalışıyor. Sonra buradan bu sefer buradan Fibo'yu böyle çekiyoruz. Baktığımız zaman gördünüz mü 0.88, 0.78, 0.80 çok güzel bir alım yeri. Devam edelim. Şu şekilde baktığımız zaman da bakın 78. 78'den dönüyor. Ondan sonra şu şekilde bakalım. Artık fiyat giderek daralıyor ve artık kırım noktasına geliyor. Evet. 0.38'in üzerinde 78-88'in üzerinde kapatıyor. Ve artık ben gideceğim. Burada SL olup 1.27'de yine denenebilir SL ile satış. 1.78'de denenebilir. 2.5 ve bakın gördünüz mü 2.5 ve 2.72 demiştim ya. 2.5 ve 2.72'den nasıl satış geldiğini görün. Tam milimetrik oradan da satış yiyor. Yani bu şekilde Fibo'yu ben kullanıyorum. Tavsiye ederim.